Tarsus Su Parkı'nın açılış saatleri, detayları, günleri, ücretleri bu konuda biraz bizi bilgilendirirseniz memnun oluruz.
Tabii ki seve seve. Günlük kullanımımızı pazartesi hariç her gün kullanıma açık durumda sağladık. Salı günleri zaten rutin geçen dönemlerde de olduğu gibi kadın günleri oluyor. Çarşamba ve perşembe günleri karma bir günümüz var. Cuma ve cumartesi günü de aile günü olarak belirledik. Pazar günleri de esnaf arkadaşlarımız da bundan faydalansın diye karma günü olarak belirledik. Pazartesileri de havuzumuzun bakımı için, hijyeni için, gelen misafirlerimizin sağlığı için temizliğe ayırdık. Bütün Tarsus halkını da bekleriz.
Evet, yani haftalık olarak kontroller yapılıyor diyorsunuz.
Tabii.
Peki saatleri hakkında bilgi alabilir miyiz?
Şimdi hafta içi saat on ile on altı arasında, saat on altı ile on sekiz arasında tekrardan bir kapanış veriyoruz. O saatlerde havuzumuzun genel bir temizliğini sağlıyoruz. Daha sonrasında on sekiz sıfır ile yirmi iki sıfır arasında da tekrardan sadece ailelerin gelebileceği bir şekilde kullanıma açıyoruz.
Evet müdürüm, peki giriş ücretleri ya da kurs ücretleri nedir?
Öğrencilerimiz yüz elli T L, sivil iki yüz T L. Öğrenci arkadaşlarımız mutlak suretle bize kimlik beyan etmek zorundadır. Ayrıca şunu belirtmek istiyorum. Tarsus Belediye Başkanımız Sayın Ali Boltaç'ın talimatlarıyla engelli ve gazi vatandaşlarımız başkanımızın direktifleri doğrultusunda havuzumuzdan ücretsiz olarak faydalanabilirler. Yalnız bize kimlik beyan etmek zorunluluğu vardır. Yine şunu da belirtmek istiyorum. Biz havuzumuzun zaten günlük rutin kontrollerini sağlıyoruz, ölçümlerini yapıyoruz. Ayrıca haftada bir de, e, Sağlık Bakanlığı'ndan gelip rutin olarak kontrollerini sağlatıyoruz. Son olarak şunu belirtmek istiyorum. Tarsus Belediye Başkanımız Sayın Ali Boltaç'ın talimatlarıyla burada Tarsus halkına hijyenik, steril bir ortam ve de güvenliği en üst seviyede bir hizmet sunmaya çalışıyoruz. Bu konuda Tarsus halkı memnuniyetle bizi tercih edebilir. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı sezonlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Size de iyi çalışmalar.
Evet Sayın Ömer Hocam, Tarsus Su Parkı açıldı. Ee, sizden de kurs bilgileri, kurs ücretleri, seanslarınız hakkında bilgi almak istiyoruz. Buyurun.
Kurslarımız hafta içi salı, çarşamba, perşembe ve cuma günleri birer saattir. on iki çalışma toplamda üç hafta sürüyor. Bunun da ücretlendirmesi bin dört yüz lira. Öğrencilerimizden veli kimlik fotokopisi ve sporcumuzun kimlik fotokopisini istiyoruz. Burada ödeme konusunda kolaylık sağlıyoruz. İ B A N veriyoruz burada. İ B A N'a bin dört yüz lira ödeme yapılıyor. Kurslar bittiği zaman başarı belgesi ve katılım belgesi vermeyi planlıyoruz. üç ay sezon sonunda sezonun birincisini belirlemek için de güzel bir yüzme yarışı planlıyoruz. Bunun da, e, sezon bitiminde katılımın duyurusunu yapacağız.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz.
Çok ben teşekkür ederim.